I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away.
Evet, selam arkadaşlar. Kenan ben.
Merhaba Eda ben.
Bunlar da küçük tatlı kızlarımız. <laughs> Ela ve Ada. Arkadaşlar şöyle şöyle gösterelim size aracımızı. Şu yukarıda görmüş olduğunuz yer büyük ihtimal yorgan, yastık ya da o tarz şeyleri koyacağımız bir yer olacak. Şuraya şöyle çevirdiğimiz zaman bu tamamen arkadaşlar boy dolabımız. 4 raftan oluşuyor. Her raf arası 40 santim. En altta şurada göstereyim size. Şurada küçük bir yerimiz var. Oraya da böyle ufak tefek bir şeyleri ya da çocukların oyuncaklarını asmak için küçük bir gözümüz oldu. Şurada şöyle ayakkabı dolabımız var arkadaşlar. Araca bindiğimiz zaman ayakkabılarımızı çıkarıp oraya koyacağız. Şuraya bir aynı zamanda oturma yeri yaptık. Bu şu şekilde kapaklı yaptık. İç kısmında kullanabilelim diye. Tabii aynı zamanda bu ayakkabı dolabını, yapmış olduğumuz ayakkabı dolabının üst kısmı da oturabilecek bir yer oldu. Aynı zamanda yolda giderken arkada oturan kişi camdan rahat rahat dışarıyı seyredebilecek. Şöyle göstereyim. Ranzalarımız şu şekilde bitti. Şu görmüş olduğunuz 8 santim olması lazım. 8 santimlik gri yatak süngeri arkadaşlar. Farklı bir adı daha vardı ama şu an aklıma gelmiyor. Bu üstte görmüş olduğunuz da kuş tüyü dedikleri sünger. Yattığınızda hem daha konforlu hem yani vücut ısısını koruyan, yakmayan, üşütmeyen tarzda bir ürün. Tabii bu süngerler bizim elimizde artmış olan süngerler. Asıl süngerleri yatakçıya verdik. Yatak kumaşıyla üzerleri kaplanıyor. Yarın kısmetse onları alacağız çarşamba günü. Aynı zamanda oturacağımız koltukların da minderlerini aynı yerde yaptırdık. Yarın onları da teslim alacağız. Buraya çok sorun oluyor. Burada büyük bir alanımız var arkadaşlar gerçekten. Bu alana işte büyük ihtimal fazladan yorganımızı, yastığımızı, çarşafımızı buraya onları dolduracağız. Şöyle göstereyim. Şurada sunroofumuz var. Sunroof'la alakalı nasıl çalışıyor diye soran arkadaşlar olmuş. Şu görmüş olduğunuz aparatlardan çekerek bunu istediğiniz yöne aşağı, yukarı, sağa, sola istediğiniz gibi yönlendirebiliyorsunuz. Bunlar da bizim pıtırcıklar.
Karavanın bitmesini sabırsızlıkla bekleyen arkadaşlar. Ela, ne diyorsun? Karavan güzel oluyor mu kızım?
Harika oluyor, çok seviyorum.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Mesela şu ranzamızı çok çok sevdim.
Hı. Değil mi?
Evet.
Merdivenlerden inip çıkması da basit.
Evet. Ve şu kaplarımız ne güzel olmuş. Oyuncak koyacak yerlerimiz.
Evet, kızlarım için oyuncak koyacak yer çok önemli arkadaşlar. O yerleri de yaptık. Ada, Ada, babacım güzel oldu mu? Beğendin mi karavanımızı? Hoşuna gitti mi? Evet. <laughs> Arkadaşlar, karavanla alakalı daha detaylı bilgi almak isteyen arkadaşlar Ada'ya ulaşabilirler. Ada fazlasıyla detaylı bir şekilde anlatacak size neyin nasıl yapıldığını. Evet, böyle küçük bir video çekelim dedik. Aracımız bu şekilde. Tek geriye kalan, şöyle göstereyim. Tek geriye kalan şu kısma Eda Hanım'ın mutfağını yapacağız arkadaşlar. Mutfağı yaptıktan sonra şuraya bir dolap yapalım mı? Onu düşünüyoruz. Siz de bilgilerinizi, yani görüşlerinizi paylaşırsanız sevinirim. Dolabı yaptıktan sonra orta alanda, eyvah, orta alanda geniş bir yer kalıyor. Bu asker kampetlerini biliyorsunuzdur umarım. Asker kampeti bende var bir tane. Ölçtüm biçtim. Ortaya tamamen sığıyor. Yani ekstra bir misafirimiz olduğu zaman büyük ihtimal o asker kampetinin olduğu yerde de kendisi konaklama yapabilecek. Bu şekilde arkadaşlar, araç şu an bu durumda. Hepinizi seviyoruz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. <laughs> Bay bay yap Ada. Bay bay de.
Bye bye. Bye bye.